Bence bunu bilmen gerek. Evet. Biraz gergin gibisin. Neden? Ne oldu? Fikret, Bay Fikret bir şekilde beni takip etti. Yolumu kesti ve beni tehdit etti. Gerçekten bu kadar ileri mi gitti? Sanırım aranızdaki husumet göründüğünden daha derin. Bir şey söyledi mi? Sana bir şey anlattı mı? Seninle kapatılmamış bir hesabı varmış. Eğer bu işlere devam edersem, yangın bana da sıçrarmış. Cansu Hanım dedi ki, biz iş yapıyoruz diye kimse sana zarar veremez. Seni tehdit edemez. Sen Bay Kenan için iyi biri diyorsun, güzel diyorsun. Ama ben böyle gerilimlere alışkın değilim. Bekar bir kadınım. Bu tarz şeylerle uğraşacak durumda değilim. Ya yine huzurumu kaçıracak bir şey yaparsa? Böyle bir şey bir daha asla olmayacak. Merak etmeyin. Bakın, Bay Kenan, sizinle bu ihaleyle tanıştık. Bu iyi oldu. Gözümü açtınız. Size minnettarım. Sizinle çalışmaya devam etmek istiyorum. Ama sözünüze güvenip güvenemeyeceğimi bilmem gerekiyor. Cansu Hanım, siz benim korumam altındasınız.